Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte kapak atma kavramını çevremizde sıkça duymaktayız. Peki nedir bu kapak atma olayı? Bir kişi İslam'a göre vacip olan kurban ibadeti için büyükbaş bir hayvan kurban etmek istiyorsa, o hayvanda bazı şartların olması gerekir. Bu şartlardan birisi de hayvanın en az 2 yaşında olmasıdır. Yaş hesaplanırken miladi değil, hicri takvime göre hesap yapılır. Miladi takvimde bir yıl 365 gün iken, hicri takvimde bir yıl 355 gündür. Kısaca bir büyükbaş hayvanın doğumundan itibaren en az 710 gün geçtiyse o hayvan kurban edilebilir. Alıcılar veya satıcılar her zaman hayvanın yaşını bilmeyebilir. Bilseler bile alıcı satıcının sözüne nasıl güvenecektir? İşte tam da burada hayvanın 2 yaşında olduğunu gösteren bir işarete bakarız. Büyükbaş hayvanların öndeki iki süt dişi düşüp yerine iki tane büyük diş çıktığında bu hayvan 2 yaşını doldurmuştur deriz. İşte bu olaya kapak atma denir. Peki 2 yaşını dolduran her büyükbaş hayvan kapak atar mı? 2 yaşını doldurduğu halde süt dişlerini dökmeyen hayvan da olabilir. Bu durumda hayvanı satan kişiye güveniyorsanız, hayvanın doğum tarihi biliniyorsa ve hicri olarak doğumundan 2 yıl geçtiyse bu hayvan da kurban olur. Ancak ortada bir güven sorunu varsa ve doğum tarihi bilinmiyorsa kapak atma durumuna bakarak karar verilir. Bir de tam tersi durum vardır. Şöyle ki kapak atmış ancak 2 yaşını doldurmadığı kesin olarak biliniyor. Bu durumda hayvan kurban olmaz. Çünkü esas olan hayvanın 2 yaşında olmasıdır. Yaşı biliniyorsa ve kesin olarak tespit edildiyse önce yaşa bakılır. Yaşı bilinmiyorsa kapak atmasına bakılır.